Sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kurbağa resmi yapacağız. Gerekli olan malzeme bir bardak. Hemen başlayalım isterseniz. Yuvarlağımızı tam çizmeyeceğiz bu defa. Yarım bırakacağız şöyle. Şuradan da yarım bırakacağız. Evet, şu şekilde. Bu şekilde yapmamın sebebi arkadaşlar, şuradan ağzının olduğu yeri belirtmeyi istememden kaynaklanıyor. Ve şuraya da tekrar biz ağzının olduğu yeri yeniden mutlu, güler yüzlü bir kurbağamız olacak. Şu tepelere birer tane küçük göz yapalım. Şurayı tekrar küçük bir yuvarlak yapalım. Bunu şöyle tatlı kaşları da olsun. Evet, alt kısımda tam bir yuvarlak değil arkadaşlar. Şöyle yuvarlağa benzemesini istiyoruz ama tam bir yuvarlak olmayacak bu. Şöyle şu şekilde devam ettiriyoruz. Ve şuradan sevgili çocuklar, ayaklarının olduğu yeri de yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kurbağamız, sevimli kurbağamız bitmek üzere. Şöyle çalılıklarda bulunsun. Evet çocuklar, kurbağamız bitti. Biliyorsunuz kurbağalar su birikintilerinin yanında olur. Şuraya da hafif bir su birikintisi yapıyoruz. Susuz kalmasını istemeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi boyamamıza geçebiliriz.
Evet sevgili arkadaşlar, sonunda resmimiz bitti. Ama ben bitirmeden önce birkaç ekleme daha yapmak istiyorum. Biraz beyefendi bir kurbağamızın olmasını istiyorum. Şöyle papyonları da olsun. Şuradan papyonlarını taksın. Güzel bir elbise, ceket de yapalım şuna. Evet, şuradan da kemerlerini hafiften yapalım arkadaşlar. Evet, kemerlerini de yaptık.
Resmimiz bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz çok güzel resimler yapacaksınız. İyi günler.